Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Hadi bakalım. B F'deyiz. E, sıkılmışızdır değil mi yani? Far Cry, Far Cry, Far Cry. Sıçarım çanağına. Lan. Gaza da gitmezsin bro. Biliyorum, ee, çektiğim bazı videolarda seslerim olmadı ama bundan sonra full sesimizle devam edeceğiz. Sesimiz olacak yani Allah'ın izniyle. Allah'ın Hacı Bekir lokum kardeşim, siz seversiniz. Oh gaz otur. Bak şuna da kaplama mı çıktıydı neydi, onu takalım, unutmayalım da gençler. Devam, dur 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 dur. Kaplamasını takalım. Şeyden sonra. Öldükten sonra.
A flame trooper kit is available near your location.
Ölmeyeydik iyiydi ama gene de. <clears throat> Neyse üçe iki gidiyoruz hala. Şöyle özelleştir. Şöyle görüntü. Şunu bir takalım değil mi ya? Ayıp olmaz. <clears throat> Vay vay ne güzel parlıyor. Tabii çok göremeyeceğiz ama. Çık. Onu yerken biz devam edelim. <clears throat> Oo. Ulan tam buraya lazımmış be. Al. Sıçayım senin çanağına.
We are losing objective butter.
En azından iki kişiyi aldım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar sizler de bir kanala bir önem verin ya. Bak Far Cry New Dawn'ın o kadar rahat postlarını ele geçirdik hala ortalıkta yoksunuz. Sıfır nedir ya? Küfür etseniz ben de bana daha iyi ya. Moralim bozulmaz en azından. Ayıptır yani. Yapılır mı bu bana, benim gibi YouTube YouTube'da uğraşan bir insana? Ha derseniz sadece B F bir de çekebilirim yani. Ya da Warzone. Bu şekilde de takılabiliriz. Benim için hiç problem değil. No problem.
Ananı avradını.
We have lost objective Butter.
Nereden çıktın ya yırtık don? <clears throat> Kaldırabilecek var mı acaba beni ya? <clears throat> Bence biri kaldırır ya. Kaldır kral. Kral kaldır. Kaldırmaya geleni de şehit ettiler. Olmadı ya. Bizim malikanede doğan kimse yok mu ya? Mekanda doğan yok. Mekan. Bak şu hareketi yaptığın zaman gıcık kapıyorum ha senden. Haydi. Anasını satayım nasıl bir şey? Vasıtada mı? Lan oyunda vasıta yok. Vasıta kral. Neyin vasıtası şeyini yaşıyorsun sen? Ne vasıtasından bahsediyorsun? Oyunda vasıta yok ya.
We have taken objective Butter.
Bu maçlarda. Pardon da pingim neden? Matmazel. Matmazel pingim neden böyle matmazel? <clears throat> Havalar soğudu gençler. Yağmur da yağdı. Şansımıza artık bundan böyle çekeceğimiz videolarda bilgisayarın ısınma derdine son yani. Lan. Ananı avradını ya. Nereden çıktınız? <clears throat> Kaldıracak beni de. Lan oğlum. Onu tak tak. Allah rızası için tak lan onu. Ananı avradını ya. Mermisi mi bitti vay ırzını. Sülaleni. Adam kaldıra kaldıra küfür edecek artık bana ya. Kaldırmayaydı iyiydi ya. Şu kanala artık bir önem veriyorsunuz gençler. Bak onu bunu bilmem. O kadar emek veriyoruz hiç. Sıfır ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Boşa mı bu işi yapıyoruz gençler? Hı? Boşa mı bu çabayı sarf ediyoruz? Bu işi yapıyoruz.
A flame trooper kit is available near your location.
Hay senin sisine tüküreyim.
We have taken objective Edward.
Ananı, ananı ya onu çıkartmayacaktım ya şerefsiz. Dediğim gibi kanalı bir şekilde bir yere getiriyoruz gençler. Ona bunu bilmem. Bir şekilde çaba, ben çaba veriyorum. Siz de bu çabanın çaba için, verdiğim çaba için bile olsun bana Allah'ın izniyle destek vereceksiniz. Ha tabi zorunluluğunuz yok ama ben rica ediyorum sizlerden lütfen. Bakın arkadaşlar, verdiğim çabanın haddi hesabı yok gerçekten.
Ben artık gerçekten izlenmek istiyorum. Ya bu kadar çabaya yemin edebil-, yemin edebilirim ki, hani şunu söyleyebilirim ki sizlere, bu verdiğim çabaya daş olsa daş çatlardı ya gerçekten.
We are losing objective Butter.
Gerçekten daş olsa daş çatlar ya. Şu verdiğim çabaya. Size elimden gelen her videoyu atmaya çalışıyorum. Elimden gelen her videoyu. Bir dakika söyleyeceğim. Artık benim verdiğim çabaya da bir saygı göstereceğinizi düşünüyorum şahsen.
We have taken objective Duff.
Gerçekten artık, e, yapmanız gerekiyor. Ya bakıyoruz beş sıfır. Ya arkadaş. <clears throat> Yani gerçekten yazık, günah yani. Ya altmış kilo alıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Videolarda önem vermeye çalışıyorum. Bir bakıyorum öyle. Tamam anne. Gerçekten yani yaptığınız, yapacağınıza inanıyorum yani ben. Allah sizi nasıl bilirse öyle yapsın kardeşim. Sıçarım ağzına. Onlara dedim bu arada. Ben size güveniyorum gençler. Ben sizleri seviyorum. Gerçekten bu işi yapmak istiyorum. Ama bir bakıyorum kaç gündür attığım tamam farkındayım. Üst üste farkına nidan nidan nidan. Tabii ki de siz de, size de hak vermiyor değilim. Ama bu kadar çabaya yemin edebilirim ki taş olsa taş çatlar ya. Yaparsınız ya. Çok zor bir şey olduğunu sanmıyorum şahsen. Demeyeyim ki yani en yeni oyunlarım var. En yeni şekilde sizlere sunabileceğim. Yok ama elimdeki oyunlarla da sizlere elimden gelen desteği, şeyi yani güzelliği sunmaya çalışıyorum. Güzel bir şekilde sunmaya çalışıyorum. Lan nerede bu adam? Lan arkadaş arkada. Tabii ki de demiyorum. Yani eğer sert çıkıştıysam, sert bir şekilde söylediysem özür dilerim hepinizden. Ben sadece istiyorum ki gençler gerçekten hayallerimi gerçekleştirmenin derdine düşmüşüm. Ve ben sadece kendim için değil, bu YouTube işini hepimiz için yapmaya çalışıyorum. Yarın bir çekiliş olur yaparız, yarın bir şey olur. Hani hepimiz bu işin içindeyiz arkadaşlar. Siz destek veriyorsunuz diye o ben nasıl dur destek vermeyeyim, nasıl yaptılar artık geçti diyecek değilim yani, öyle bir düşünceye sahip değilim.
We have lost objective.
Verin. <clears throat> Sizin verdiğiniz desteğin ardına ben destek vermeyecek. Öyle bir eş, öyle biri miyim? Eşek miyim ki destek vermeyeyim sizlere? Yani yarın bir bilgisayar çekilişi olur, bir laptop çek şey, bir klavye çekilişi olur, bir mouse çekilişi olur. Yapabileceğim ne yapabilirsem o zamanın para durumuna göre yapmaya çalışırız. <clears throat> Ama ben daha kendime bile bir şeyler yapamıyorum. Ama mesela örnek veriyorum, YouTube işini yaptığımızda, para kazanmaya başladığımızda ne olacak? Kendimi geliştireceğim, yeni oyunlar alacağım. Belki kod yapacağız, kod çekilişi yapacağız belki Steam. Belki böyle, e, ne bileyim Steam para çekilişi. Hani böyle hani neydi ya? Hmm, Para çekilişi nasıl oluyor? Ta- unuttum ya, pardon. Şey diyecek, şey diyeyim. Hani bir kod kod veririz, işte on dolarlık bir kod, elli dolarlık bir kod veririm sizlere, kullanın. Doğru mu? Atarız bir şeyde, çekilişini yaparız. Bu sayede sizler de faydalanırsınız.
We are losing objective Charlie.
Ben demiyorum ki siz bana destek veriyorsunuz, ben size destek vermeyeceğim. Öyle bir düşüncem zaten yok. Ben destek vermeyi zaten düşünen bir insanım. Ama istiyorum ki sizlerden destek bekliyorum. Yaptığım işe, yani yaptığım işe saygı duyulmasını istiyorum. Hani tabii ki de demiyorum ben, ben kalkıp da profesyonel bir insan değilim. Demiyorum ki en profesyoneliyim. En iyisini ben yaparım lan. Demiyorum. Ama elimden geleni yapıyorum. Herkesle aynı yap, herkesin aynı yaptığı video işini ben de yapıyorum. Ama en kötü kanallardan bir konumundayım. Yani gerçekten bu durum beni çok üzüyor gençler. Gerçekten çok üzüyor. Ve ben bu durumdan hiç memnun değilim. Gerçekten. Gerçekten hiç memnun değilim. Ben istiyorum ki beni üzmeyeceğinizi düşünüyorum. Şahsen üzeceğinizi sanmıyorum da. Bazen gerçekten çok iyi işler yapıyorsunuz. Böyle izliyorsunuz. Ben diyorum Hasan ne güzel. Oh. Tam istediğim işte bu diyorum. Sonra bir bakıyorum. Gene izlenmiyorum. Sonra gene moralim bozuluyor. Benim kaç gündür gerçekten yani böyle bir moralim bozuk. Böyle bir canım sıkkın. Ya bu işi ya insanın yapası gelmemezlik eder mi ya? Ben bu iş için kaç senemi verdim. Kaç kaç. Gerçekten kaç senemi verdim. Acayip senemi verdim gençler. Gerçekten. Bu kanaldan önce de ben YouTube işindeydim.
Halfway there, we have the upper hand.
İşinin içerisindeydim. Ama bakıyorum hiç izleme yok.
We have taken objective Edward.
Ya arkadaşlar attığım video mesela üst üste Far Cry New Dawn olabilir ama attığım videoların hepsi çok kaliteli videolar yani. Gerçekten çok kalitesiz, dengesiz videolar atmıyorum. Attığım videoların hepsi güzel.
Kimse kötü bilemez tabii ki de video işini ama ben harbiden kötüle hani kötü çekmiyorum. Ona vuracaktım da yemedim. Yani yeri geliyor elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum gençler. Gerçekten. Ama bakıyorum hiç yani YouTube'da tık yok. Ya altmış kill aldım. altmış kill elimden geldiğince. altmış kill. Bir bakıyorum altmış kill'lik videomuz sanki hiç böyle beş para etmez bir videoymuş gibi iş görüyor. Olur mu bu? Sizce hani, hani siz saygıdeğer takipçilerimsiniz. Sizleri gerçekten seviyorum. Bana yardımcı olun olmayın dert değil. Ben normal olarak da söylüyorum. Hani bunu hani benim bana yardımcı olun olmayın dert değil. Ağzına sıçayım senin, nereden çıktın? Hani ha yardımcı olursanız sevinirim. Ama olmasanız da kalkıp da size küfredecek değilim. Öyle bir zihniyete sahip bir insan bile değilim. Ama ben istiyorum ki ya bu kadar aboneye kadar gelmişiz.
We have lost objective Edward.
Tamam belki yarısı bilmiyorum artık nedir. Takip edip çıkan mıdır? Bilemem. Belki de öyledir. Çoğu da öyledir tahminimce. Ama ben inanıyorum. Ben size inanıyorum. Gerçekten inanıyorum. Sizi seviyorum. Bu işi yapmak için elimden geleni yapıyorum. Gerçekten yapıyorum. Bak Primal aldım arkadaşlar. Primal aldım. Neden? Yeni videolar çekeyim. Sizlere daha güzel işler sunayım diye oyun alıyorum. Oğlum nereden çıktın sen ya? Adam beni kaldırmaktan küfredecek en son. Hani gerçekten birazcık birazcık izleseniz var ya, ben o kadar müteşekkir olacağım ki gerçekten, yani o kadar mutlu, o kadar mesut bir insan olacağım ki. Ya çektiğim dediğim gibi Far Cry New Dawn videoların videosu kaç dakikalık? iki üç dakikalık, beş dakikalık. En fazla olsun olsun on dakikalık olsun bu Outpost videoları. Yani Liberation, Outpost Liber-, Liberation bilirsiniz zaten. Ya bunu bile hani belli bir değerde izlenmiyor. Neden? Ne saygısı, bir saygısızlığımı gördüyseniz özür dilerim yani. Sanmıyorum ki bir saygısızlık yapmış olan sizlere karşı. Ananı. Oğlum ben niye böyle bu kadar kötü vur-, öldüm lan? Bir saygısızlığım mı oldu sizlere karşı arkadaşlar? Var olduysa özür dilerim yani. Gerçekten özür dilerim Allah'ım. Gerizekalı herif. yirmi dört kill aldık zaten. Bu videoyu normalde atmayacağım ama bu videoyu sizlere biraz bir şeyler söylemek için yaptığımı şey yapın. Onun için bu videoyu sıkıntı değil yani, kötü oynamış olalım, bir şey olmaz.
Lan niye gitmiyor bizimki arkadaş? Oğlum ne kadar çok şey attılar lan. Oğlum ben ne öldüm lan, anasını satayım. Yani benim sizlerden ricam, demiyorum ki kalkın da öküz gibi elli bin izlensin anasını satayım. Tabii ki de izlenirse hoşuma gider ama en azından hani verilmesi gereken değeri verirseniz gerçekten çok sevinirim. Bakın ben gerçekten sizleri seviyorum. Böyle sevmemezlik düşüncesi kesinlikle aklımda şey değil yani. Öyle bir düşünceye sahip değilim. Sizlere bir saygısızlık etmek düşüncesinde bile değilim. Gerçekten öyle bir düşünceye de sahip değilim. Gerçekten. Lan oğlum bana da... Lan oğlum hiçbir şey yapamadım. Neyse bu videoda bir şey yapamadığımızla kaldık da şu an. Ben istiyorum ki gerçekten bir yerlere varalım. Ya hak etmeyen tonlarca kanal var. Yemin edebilirim ki tonlarca kanal var. Ben onlardan daha iyi hak ediyorum. Ya gerçekten hak ediyorum. Ama ben yani hak ettiğimi hissedemiyorum. Bir bakıyorum hop. Ya oğlum. Kaldır hele beni şükür. Heh, Allah razı olsun. Ya o kadar video çektim. Ya gerçekten çektiğim videoların çoğu da mı kötü? Hepsi mi kötü gençler? Söyleyin de düzeltmeye çalışayım. Ne yanlışım neyse bileyim. Gerçekten bileyim. Neyse düzelteyim. Düzeltmeye çalışayım. Bir çabasını vermeye çalışayım gerekirse.
A flame trooper kit is available near your location.
Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. İnan, in-, inancınız olsun. Elimden gelenin en iyisini inancınız olsun. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Hani eskiden belki bilmiyorum, buna göre hatırlamıyorum ama buna göre belki daha kötü oynuyordum. Belki de bilmiyorum yani, hatırlamıyorum. Ama ben istiyorum ki hani saygı çerçevesi içerisinde işlerimizi yapalım. Sizler beni sevin. Ben zaten sizleri zaten seviyorum. Beni sevin. Hani demiyorum ki zorla sevgi olacak diye bir şey yok. Ama yapabiliriz yani, başarabiliriz. Ben inanıyorum, yapabiliriz yani.
Bir dakika. Ben yapabileceğimize inanıyorum. Ben başarabileceğimizi biliyorum. Sadece bir şeylerin geç olduğunu, yani bir şeyler çok geç alıyor yani gençler. Gerçekten ben artık hani bir şeylerin geç olmasını istemiyorum. Bir an önce başarmak istiyorum. Bir an önce o bu, bu YouTuber'lığın tadını almak istiyorum. Yani çok mu zor gençler? Gerçekten çok mu zor yani? Piyasada tonlarca boktan video çeken insan var. Gerçekten yani videoları var ya, yemin edebilirim ki bok gibi. Vicdan yaptırarak yapanlar mı dersiniz? Yani bok gibi video çekenler mi dersiniz? Zibilyon tane kaynıyor ya. Oğlum bu ne ya? Ya onlar mı güzel video çekmiş oluyor arkadaşlar? Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. İnan, ya gerçekten inancınız olsun. Ben yoruldum arkadaş. Gerçekten yoruldum. Bırakma isteğimin gelmesini istemiyorum. Öyle bir şey olsun hayat istemiyorum yani. Benim istediğim başarmak, başarmak ve başarmak. Çok mu kötü bir şey istiyorum arkadaşlar sizlerden? Ulan kalkar kalkmaz o nasıl bir kalkma şeklidir oyun ya. Yani ben başarmak istiyorum ya. Bu çok mu zor arkadaşlar? Bana, bana bunu esirgemeyin. Gözünüzü seveyim. Lütfen ya, yardımcı olun. Ne var yani yardımcı olsanız? Bir yerimizin bir yerinden bir şey eksilmeyecek. iki dakikalık videolarımı bile izlemiş olsanız belki onlardan bile ben belki fa- fayda sağlayacağım. Saatimi doldurmuş olacağım. dört bin saati yapamadım ya. Çektiğim videolar öküz gibi. Şimdiye kadar on kere yapmam gerekiyordu. Yapmam gerekiyor. Ama ben hala yapamadım. Doğru mu? Sizce yanlış anlamayın ama size böyle bir şey yapılsa sizin hoşunuza gider mi gençler? Siz bir işe başlamışsınız. Bu YouTuber'lık olsun olmasın. Başka bir işte. Değeri bu kadar çaba sarf ettiğinizi düşünün. Çok çaba sarf ediyorsunuz. Çok emek veriyorsunuz. Ve sonunda karşılığında hiçbir şey almıyorsunuz. Üzülmez misiniz? Canınız yanmaz mı? Sizinlerin de canı sıkılmaz mı gençler? Bana bunu söyleyin ya. Eğer deyin ki, deyin, şunu deyin yani bana. Yok abi bizim canımız sıkılmaz deyin. Tamam ya, susacağım. Bir daha bu konuyla alakalı bir şey bile söylemem size gerekirse. Ama gerçekten yoruldum biliyor musunuz? Gerçekten yoruldum. Ananı adamın ayağının dibine düştü herhalde.
We are losing objective Charlie.
Yani gençler, hani ben değersizliği tatmaktan yoruldum. Gerçekten.
Verdiğim çabanın bir boka yaramadığını görmekten yoruldum gerçekten. Bana da yazık değil mi gençler ya? Hani shortsları çıkaralım, iki binin üstünde videomuz var. Ya shortsları çıkarsak iki bin tane videom var diyebilirim. Sizce bana yazık değil mi? Ya yemin edebilirim ki canım yanıyor gençler. Canım yanıyor ya. Canım yanıyor ya. Moralim bozulmasından, üzülmekten, çok fazla bu işi düşünmekten gerçekten yoruldum.
We are winning.
Sizce de bana da yazık değil mi? Hiç mi bir insan bir şeyi başardığını göremeyecek? Hiç mi başara, başardığımı göremeyeceğim gençler? Sizce yanlış bir şey mi yapıyorum? Söyleyin. Diyeyim ki lan tamam yanlış bir şey yapıyorum. Tamam, oyunlarımın olamamasının suçlusu benim. Zamanında almamam büyük bir eşeklikti. Ama bilgisayara para yetiştirmekten maalesef ister istemez bir şeylere yetiştiremiyorsunuz. İlk defa hayatımda yıllar sonra bin seksen p'm oldu. altmış hertz'de oynadım. Sonra Allah nasip etti. Rabbimin izniyle, her şey Rabbimin izniyle oluyor tabi. Rabbimin izniyle yüz kırk dört hertz monitör alma fırsatım oldu. Lütfen bu söylediklerimi ciddiye alın ve beni lütfen yarı yolda bırakmayın gençler. Lütfen bak, gözünüzün yağını yiyeyim. Yardımcı olun ya. Kötü bir şey mi istiyorum? Ben de diğer insanlar gibi, diğer YouTuber arkadaşlarım gibi YouTube işini yapmak istiyorum. Lütfen yardımcı olun. Beni umarım dinlediğinizi varsayıyorum. Sizleri çok seviyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Ben akşam vakti çekiyorum. Saat on iki elli dokuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.